Ayakla beyin vücudun iki ucunda bulunuyor. Nasıl haberleşiyorlar?
Nöronlar sayesinde.
Hı? Nöron nedir?
Beyinden vücuda, vücuttan beyne bilgi taşıyan sinir hücreleridir.
Kablo gibi mi?
Yani evet, kablo gibi de diyebiliriz. Ama çok daha ince ve çok daha hızlı veri taşıyan kablolar.
Ne kadar hızlı?
Bir saniyeden daha kısa bir zamanda milyonlarca bilgiyi taşıyabilirler.
Hı?
Aa!
İnanması zor değil mi?
Hı hı.
Hadi gelin bunu da görelim. Tüm vücut ayağa sıcak su değdirelim, bakalım ne olacak.
İşte bakın, ayak kendi kendine karar verdi.
Bir de yavaşlatılmış şekilde izleyelim. Ayağımız sıcak bir nesneye dokunduğunu haber veriyor. Beyin de ona geri çekilmesi için emir veriyor.
Aa!
Ya.
Beyin olmak da amma zormuş. Bütün vücutla ilgilenmek zorundasın.